Lubuntu'dan daha hafif bir Linux atmam için çok hataya karşılaşıyorum. Saçma çökmeler yaşıyorum. Ee, hafiflik aslında dağıtımla alakalı değil. Hafiflik masaüstü ortamınızla alakalı daha çok. Yani e, mesela diyelim Fedora kullanıyorsun. Fedora'da GNOME kullandığında veya işte GNOME kullandığında kullanılan kaynak tüketimiyle X F C kullandığında kullanılan kaynak tüketimi aynı değil. X F C'de daha az olur. Ama Fedora kullanmana rağmen. Yani burada dağıtım değişti. Lubuntu'da herhalde farklı paketlerde, farklı masaüstü ortamlarında paketleri vardır. Ee, X F C kurmayı deneyebilirsin mesela hiç e, dağıtımını değiştirmeden. Bunun için kanalda bir video var. Dağıtım değiştirmeyin, masaüstü ortamı değiştirin diye öyle bir şey yazarsan çıkar. Ee, orada nasıl masaüstü ortamı değiştirebileceğini anlatıyorum. Ee, ama bir şeyin yani çökmeden kastın ne bilmiyorum. Hani çökmeler konusu belki çözülebilir. B T T nokta community adresimize gelip teknik anlamda destek alabilirsiniz. Masaüstü ortam olarak Cinnamon nasıl? O da hafif diyebiliyorum ama yani pek kullanmadım. Masaüstü ortamı değiştirince uygulamalar etkileniyor mu? Hayır. Yani bazı, bazı sistem fontların cart curt etkilenebilir. Onu da sistem ayarlarından değiştirirsin. O şekilde etkilenebilir belki ee, şeyler. Ben masaüstü ortamı değiştirmeye karşıyım. Sonrasında çok fazla hatayla karşılaştım. En azından öncekinden kalma gereksiz uygulamalar kalıyor. Ee, ya onu da ama masaüstü ortamından geçiş yaptıkça anlıyorsun nasıl çözeceğini. <laughs> Yani o tamam, öyle sorun var, doğru. Farklı bir masaüstü da ortamı yüklediğinde eski paketler kalıyor. Silebiliyorsun ya da hatayla karşılaşırsan çözebiliyorsun. Yani e şimdi ne yapayım abi, ben Arch kullanıyorum. GNOME kullanmak istesem kalkıp sistemimi mi değiştireceğim? Onunla, <laughs> onunla kim uğraşır abi? İki dakika GNOME'u yüklerim. Hemen geçişimi yaparım yani. Ha, fontlarda cartta curtta sıkıntı çıkarsa çözerim. Ya da bu Hyprland'i tamamen kaldırmak istersem kaldırırım bir şekilde. Onunla Bilgisayarın format atmayan dağıtım değiştirmeden Hyprland kurmak mümkün mü? EndeavourOS kullanımı. Evet. Yay ya da Pacman kullanıyorsundur. Sudo Pacman S Hyprland X D G